Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin iki zayıf ekibi Getafe ile Alaves karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Getafe, deplasman ekibi Alaves'i ağırlıyor. Ev sahibi Getafe oynadığı iki maçtan sadece bir puan alabildi ve hiç iyi görünmedi. Deplasman ekibi Alaves ise bir galibiyet ve bir mağlubiyet aldı. Ki ekibinde kadro olarak zayıf olduğunu ve muhtemelen ligde kalma mücadelesi vereceklerini söylemek gerekiyor. Bu doksan dakikada da ben üretkenliğin düşük olmasını beklesem de bir nokta beş alt oranının bir nokta doksan bir olacağı kadar da bir kısırlık beklemiyorum. İki gol izlememiz sürpriz olmaz. Vams, tahmin bir nokta beş üst oran bir nokta elli.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.